We're gonna let them all know. We got the power. We got the power.
Maça hoş geldiniz. Her iki takım için de çok önemli bir galibiyet maçı. Teknik direktörlerin kadro... İşte ilk düdük. Defansın arkasına geçebilir. Topu ileriye taşıyor. Oyunu çok güzel okuyor. Evet, o an bu an. İşte top gidiyor. Tam zamanında bir müdahale. Birebir de iyi oynuyor. Güzel bir temizlik. Gol, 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 gol. Skor çizgisi hala kontrol altında ama bu bir uyandırma çağrısı. Öne doğru vuruyor. Topu ileriye taşıyor. Bu bir şans mı? Sert bir şut. Gol! İlk yarının çeyreği biterken her iki takım da olumlu girişimlerde bulunuyor. Topu ileriye taşıyor. Tam zamanında bir müdahale. Bu çok kaliteli bir durdurma. İleri doğru gönderiyor. Ara pas. Mükemmel savunmayla atağı durdurdular. Kötü bir karar verdi. Seçeneklerine bakıyor. Muhteşem bir refleksle kaleci olağanüstü bir iş çıkardı. Skor şu anda 3-0. Kaleci nispeten rahat durumda. Zarar görmeden temizledi. Defansın arkasına geçebilir. Birebir de iyi oynuyor. Ara pasını iletiyor. Oo, şimdi pozisyonu kaybediyorlar. Şut isabetinde biraz iyileştirme gerekiyor. Güzel blok. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Gol!
Bu oyunda hiçbir liderliğin tamamen rahat olmadığını hatırlatmak isteriz. Birkaç dakikamız daha olacak. Bir ara pası denemesi. Ara pasını iletiyor. Güvenli noktaya gelen yolu açıyor. Kaleciden sansasyonel bir kurtarış. Orada top için gerçek bir mücadele var. Maçın ilk yarısı tamamlandı.
Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce.
İkinci yarı başlıyor. Geri pas. Bu bir faul. Serbest vuruşu kullanıyor. Oo, iyi kurtarış. Öne doğru vuruyor. Tam zamanında bir müdahale. İleri doğru gönderiyor. İyi bir ara pası. Etkili bir müdahale. Hızla serbest bırakıldı. Birebir de iyi oynuyor. Maçın 3'te 2'si tamamlandı. Taktiksel anlamda çekişmeli bir mücadele yaşanıyor. Gol attı. Bu aksiliklere rağmen hala sürücü koltuğunda. Topu ileriye taşıyor. Güzel bir ara pası. Baskı hataya zorladı. O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız. Maçı önde götürüyorlar. Savunma yaptıkları sürece galibiyet onların olacaktır. Bu çok üst düzey bir kurtarış. Oyunu çok güzel okuyor. Bu kesin bir faul. Hakemin son uyarısı gibi görünüyor ama hala kart yok. Saldırıyor. Kaleciden harika bir öngörü.
İleri doğru gönderiyor. Ara pası deniyor. Zamanında müdahale. Ara pasını iletiyor. Ara pası gönderiyor. Öne doğru vuruyor. Bu muhteşem bir süpürme. Güzel kurtardı. Ara pas. Güzel bir ara pası. Pozisyonu yeniden kazanıyor. Ara pas. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Gol! Oyuncu değişikliği. İşte top gidiyor. Rakiplerinin tam üstüne çıkmaya çalışırken ne yaptıkları taktiksel olarak oldukça açık. Vuruş çok kötüydü. Uzun oynayarak başlatıyor. Hakem daha fazla zaman kalmadığını söylüyor ve maç bitiyor.